Merhaba, şimdi sizlere bir Padlet panosu nasıl düzenlenir onu göstermeye çalışacağım. Padlet panolarınızı düzenlerken mümkün olduğunca duvar seçeneğini seçmemeye çalışın. Duvar seçeneğinde çünkü göstereyim hemen. Şu anda bizim Padlet panomuz duvar seçeneğiyle oluşturulmuş bir pano. Duvar seçeneğini seçtiğinizde bütün düzenlemeleri kendinizin yapması gerekir. Şöyle göstereyim. Artıya tıklıyorum. Hemen buraya projemizin Kasım-Aralık çalışmaları olduğu için Kasım-Aralık yazıyorum. Görselleştir diyorum. Kasım-Aralık çalışmalarının bunun altında görünmesini istiyorum. Hemen afiş çalışmamı ekleyeceğim buraya. Görselleştir diyorum. Görselleştir dedikten sonra düzenlememi yapayım şuradan. Gönderiyi düzenle diyorum. Bunu başlığını yazdığınızda direkt de yapabilirsiniz. Bir fotoğraf olduğu için dosya seçeneğini tıklıyorum. En başta yer alan resim işareti olan. Dosyalarımdan afişimi seçiyorum. Ve güncelle diyerek afiş çalışmamı buraya yüklüyorum. Gördüğünüz üzere bunu bu şekilde yaptığımda elimle düzeltmem gerekiyor duvar seçeneğinde. Buna tıklıyorum. Kasım Aralık seçeneğinin başta yer almasını istiyorum. İkinci sırada da afiş çalışmam yer alsın istiyorum. Hemen yeniden ekle diyorum. Ekle dedikten sonra burada logo çalışmamın yer almasını istiyorum. Yine fotoğraf olarak ekleyeceğim için fotoğrafı seçiyorum. Logomu seçiyorum. Ve görselleştir diyorum. Görselleştir dedikten sonra yine kayma oldu gördüğünüz üzere. Her yeni eklememde bu kaymayı yaşayacağım. Ve her seferinde elimle düzeltmem gerekiyor. Şayet duvar seçeneğini seçtiysem. Ben diyorum ki bunu bu şekilde yapmayalım. Böyle yaptığımda çünkü çok zorlanacağım. Formatı değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştireceğiz formatı? Yukarıdaki 3 noktaya tıklıyorum. Aşağıya doğru indiğinizde formatı değiştir seçeneği çıkacak. Burada bizim formatımız duvardı. Duvarı seçtiğimde sorun yaşadım. Daha düzenli olması için raf seçeneğini seçiyorum. Formatımı değiştirdim. Gördüğünüz gibi raf seçeneğini seçtiğimde hepsi alt alta düzenli bir şekilde ortaya çıkıyor. Başlığı yazacağım bir alan da tanımlanıyor bana. Başlık için ayrıdan bir kutucuk açmama gerek kalmıyor. Şuradan hemen yeniden adlandır diyorum. Kasım Aralık başlığını buraya yazıyorum.
Evet, burada şunu kaldırabilirim artık. Buna ihtiyacım yok çünkü Kasım Aralık başlığını yukarıda kendi için ayrılan yere yaptım. Logom burada, afişim burada. Yeni çalışma eklemek istediğimde yine artıya tıklıyorum. Mesela WordArt çalışması yapmıştık. WordArt'ı yükleyelim buraya. Yine fotoğraf olarak seçeceğim için fotoğrafı seçiyorum. WordArt seçeneğimi seçiyorum ve görselleştir diyorum. Bakın, WordArt çalışmam da buraya eklendi. Her şey düzenli bir şekilde oluyor. Bundan sonra video eklemem gerektiği zaman ne yapıyorum onu da göstereyim hemen. Okul tanıtımı vardı. Okul tanıtımı videomu yükleyeceğim. Görselleştir demeden önce bunu bağlantı olarak yükleyeceğim için yukarıdan bağlantıyı seçmem gerekiyor. Kendi kanalıma giriyorum. Videolarım burada, videolarımı tıkladığımda çıkıyor. Ve şuradan Drama Bilmeyen Kalmasın okul tanıtımının üzerine tıklıyorum. Yandaki 3 noktaya tıkladığınızda burada da paylaşılabilir bir bağlantı al dediğinizde bağlantınızı alabiliyorsunuz. Bağlantımı aldım ve bunu Padlet'ıma yükleyeceğim. Okul tanıtımı demiştik burada. Burada bir bağlantı seçeneği var. Turuncuyla gösteriyor. Onun üzerine tıklıyorum. Buraya yapıştırmadan önce ya da yapıştırayım önce. Telefonda biraz şey oluyor çünkü. Linki buraya yapıştırıyorum. Ama ne olarak yüklemesini istiyorum? Benimki YouTube videosu olduğu için YouTube'u seçeceğim. Ve ilerle diyorum. En son görselleştir dediğimde bağlantımı da, video bağlantımı, videomu da buraya yüklemiş oldum okul tanıtımı olarak. Bu şekilde daha düzenli bir Padlet sayfası oluşturabiliyorsunuz. Aynı şekilde bir sonraki başlık oluşturabiliyorsunuz. Buraya da mesela Kasım Aralık'tan sonra Ocak çalışmaları gelecek. Ocak ayı çalışmalarımı da buraya yükleyeceğim. Daha sonra buraya Şubat ayında yapacağım çalışmaları yükleyeceğim. Böyle projemiz kaç ay devam edecekse devam ettiği süre içerisinde bunları ekleyebilirsiniz. Ocak çalışmalarını buradaki artıya tıklayarak tam bunun altına yükleyebileceğim. Şubat çalışmalarını tam bunun altındaki artıya tıklayarak buraya yükleyebileceğim. Bundan sonra daha düzenli, elimle düzeltmeme gerek kalmayan bir Padlet panom olmuş olacak. Teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar.